Merhabalar arkadaşlar, Aybenizin Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere kırmızı Meksika fasulyesi yapacağım. Malzememiz kırmızı fasulyemiz var, yarım kilo haşlanmış, ben haşladım. Zeytinyağımız var, tuzumuz var, karabiberimiz var. Domates biber salçamız var, bir yemek kaşığı. Bir patatesimiz var, bir baş sarımsağımız var. iki adet soğanımız var. iki adet domatesimiz var. Yarım demet maydanoz, bir tane yeşil biber. Buyurun yapılışımıza geçelim. Şimdi soğanlarımızı kıyacağız. Şimdi soğanımızı tavamıza ilave ediyorum. Şimdi arkadaşlar zeytinyağımızı koyacağız. Şurada benim zeytinyağım var. Şimdi ocağımızın altını açıyorum. Tavamızı ocağımızın üzerine koyacağız. Soğanlarımızı biraz kavuracağız. Şimdi soğanlarımız kavrulana kadar geçelim. Şurada domatesimizi, sarımsağımızı, yeşil biberimizi doğrayacağız. Şimdi yeşil biberimizi doğramamız lazım. Sarımsağımı, yeşil biberimi de ilave ettim. Şimdi karıştıralım.
Şimdi domateslerimizi keseceğiz. Küp küp doğrayacağım arkadaşlar. Şimdi bir tane patatesimiz var, onu da doğrayacağız küp küp. Şimdi bir karıştıralım yine. Soğanımızı, domatesimizi. Salçamızı da ilave edeceğim. Şimdi fasulyemi ilave ediyorum ben. Ocağımızı aldık. Baharatlarım, tuz, tuzum var. İlave ediyorum. Patatesimizi ilave edeceğiz. Şurada arkadaşlar bir dolu bardak suyum var. Suyumuzu da ilave ediyoruz yemeğimize. Şimdi kapağını kapatacağız. Pişmesini bekleyeceğiz.
Yemeğimiz hazırdır. Şimdi altını kapatacağız. Şimdi tabağımızı alıyorum, servis yapacağım. Maydanozumuzu ilave ediyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.